Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk kez geliyorsanız ismim Ebru. Bu kanalda genelde kozmetik ve makyaj üzerine videolar paylaşıyorum. Umarım severek izlersiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. Sizlerle bir Sephora alışverişi paylaşacağım. Sephora'dan bu Kasım ayı indirimlerinde ve bu cadde mağazasının açılışında bir hayli alışveriş yaptım. Onları bölüm bölüm yayınlamayı düşünüyorum. İsterseniz bu ürünleri size anlatmakla başlayayım hemen. Şöyle bir set almıştım Sephora'dan yakın zamanda. Bu yılbaşı için gelmiş bir set. Şu an online'da stokta yok diye biliyorum. Mağazalarda da rastlamadım. Bu geldi ve bitti. Şu aydınlatıcısı var içerisinde. Tonik var. Serum var. Şu serumu, şu toniği. Bir de şöyle gloss'u var. Şöyle çok şık bir makyaj çantasında geliyor. Hemen sizinle ürünleri paylaşayım. Şöyle bir makyaj çantasının içerisinde geliyor ürünler. Şöyle şurada Sephora yazısı var. Şöyle bir vitamin C içeren bir toniği var. Bir diğer ürün liçe içeren nemlendirici bir serum. Ben daha önce Sephora'nın Glow serumunu kullandım. Vitamin E ve C içeren serumunu kullanmıştım ama bu serumu kullanmadım hiç. Nemlendirici içerikli serumlar her zaman kullanışlı oluyor cilt bakım rutinimizde. O yüzden bu da güzel oldu bence. Orijinal boy olması da bence iyi, gayet iyi. Bir tane şeffaf bir gloss çıktı. Bunun böyle daha nude tonlarda olmasını tercih ederdim ama şeffaf çıktı. O da güzel. Yani böyle bu yeni glosslarından Sephora'nın böyle bir gloss çıktı. Bir de şöyle bir aydınlatıcısı çıktı. Bu aydınlatıcı eskiden vardı, ürün kataloğunda yer alıyordu Sephora'larda. Sonrasında kaldırıldı bu aydınlatıcılar. Hatta o dönem ben almayı düşünmüştüm ama almamıştım. Öyle söyleyeyim. O yüzden bu setin içerisinde gelmesine sevindim açık konuşmam gerekirse. Şöyle bir rengi var. Deseni çok güzel. Rengini de size göstereyim hemen. Şöyle bir aydınlatıcı. Evet, ışıltısı gayet iyi bence. Gold tonlarda dediğim gibi eğer böyle gold tonlarda aydınlatıcı kullanıyorsanız güzel. Bu da orijinal boy aydınlatıcısı. Sephora'ya yılbaşına özel bir sürü set geldi. İçlerinde en beğendiğim set buydu. Bir diğeri Make Up Forever'ın bu kalemlerinden aldım. İki tane aldım ben. Make Up Forever'ın bu çok kullanımlı kalemleri. Hem göz kalemi hem dudak kalemi olarak kullanabiliyorsunuz bu ürünleri. Ben iki farklı kahve tonunu aldım açık konuşmam gerekirse. Bunlardan birincisi Endless Cacao rengi. Diğeri de Limitless Brown olarak geçiyor.
Şöyle şu Endless Cacao rengi. Bu da Limitless Brown. Bu Endless Cacao rengi soğuk tonlu bir dudak kalemi. Dediğim gibi hem gözde hem de dudakta duruşunu merak ediyorum. Şunu genelde göz için kullanırım. Bunu dudak için kullanırım diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim renklerini. Ve son olarak bu alışverişimde şöyle bir palet aldım. Bu da yine Sephora'nın yılbaşı koleksiyonuyla gelen paletlerinden. Sephora'nın kendi paletlerinden. Ben her yıl Sephora'nın bu yılbaşı koleksiyonu için getirdiği kendi markasına ait paletlerden bir tanesini alıyorum. Bazı yıllar küçük bir paletini alıyorum. Bazı yıllar böyle büyük bir paletini alıyorum. Bunun renklerini beğendiğim için aldım açıkçası. Farklı güzel gökkuşağı renginde bir yansımalı paketlemesi var. Böyle büyük bir ayna içeriyor. Ve renkleri çok güzel. Böyle genelde yine kullandığımız tonlar ama dediğim gibi farklı yapıdaki farlar da var. Yani şunların yapıları farklı. Şunun, şunun, şunun yapıları farklı. Dediğim gibi ben çok beğendim yani renk hikayesini. O yüzden bu paleti almak istedim. Verilen sample'lar var. Onları size göstereyim. Şöyle bir Clarins'in bir scrub'ı verilmiş. Şöyle bir deneme boyu scrub ürünü. Bu Clarins'in yine şöyle bir cilt bakım ürününün sample'ı verilmiş. Bright Plus olarak geçen bir ürün. Make Up Forever'ın şöyle bir rimel tester'ı verilmiş. Clarins'in bir göz kremi sample'ı verilmiş. Bir de bu yine Clarins'in SPF 15 içeren gündüz kremi olarak geçen ürünün sample'ı verilmiş. Ve bir Sephora ürünüm daha var paketin içerisinde kalan. O da bu Sephora'nın favori setleri var biliyorsunuz. Normalde yıl içerisinde de yılbaşına yakın zamanlarda da çıkan. Özellikle Amerika Sephora'da bu Sephora favori setler çok fazla satılıyor ve çok fazla var seçenek olarak. Ülkemizde de zaman zaman bu favori setlerden bazıları geliyor. Ben bir tane favori set yakaladım. Bunu hangi mağazada yakaladım? Bağdat Caddesi mağazasında, yeni açılan mağazasında yakalamıştım. Geçenlerde Sephora'nın bu After Calendar setini aldım. Şöyle göstereyim size. Bu seti yani çok beğenerek aldım. Özellikle size biraz sonra göstereceğim ürünü çok istediğim için aldım. Yurt dışında satılan Charlotte Tilbury'nin bir ürünü var içerisinde. Hem de orijinal boy.
Şimdi setin şöyle bir paketlemesi var. Şöyle bir kutuda geliyor size. Çok şık. Şöyle açıldığında da böyle ajanda şeklinde yapmışlar. Numaralandırmışlar. Ürünler hepsi içinde çıkıyor. İsterseniz şimdi hemen açalım. Önce 26 numarayı açalım. Setlerin içerisinde genelde orijinal boy veya deluxe boy ürünler oluyor. Yani orijinale yakın boyda ürünler oluyor. Böyle küçük minik ürünler olmuyor çok fazla. O yüzden tek tek almanızdan ziyade bu şekilde set halinde almanız çok daha avantajlı oluyor. Onu belirteyim öncelikle. Bu 26 numaralı ürün. 26 numaranın içinde ben ne olduğunu biliyorum tabii. Ben videodan önce bunları birkaç kere açıp açıp baktığım için <laughs> 26 numaranın içinde Beauty Blender var. Şöyle göstereyim. Bu orijinal boy Beauty Blender. Şu anki fiyatını bilmiyorum ama bunları tek tek topladığınızda daha pahalıya geliyor. Ondan eminim. 30 numarada bir far paletimiz var. Sephora'nın bu Color Shifter paletlerinden Dimension Rose, Pink Dimension paleti çıktı. Şöyle bir paketlemesi var. Burada çıkabilen bir aynası var. Yani bu aynayı siz buradan çıkartıp kullanabiliyorsunuz. Ayrıca kullanabiliyorsunuz. Ve çıkartayım üzerindeki. Böyle pembe tonlarında, yine doğal tonlar ve pembe tonlarında, sadece şu biraz daha pembe. Şunlar gayet doğal tonlar. Bu 25 numaralı olan. Beauty'nin bir aydınlatıcısı çıktı. Orijinal boy. Şöyle göstereyim. Rengin ismi de Enlighten rengi. Bir diğer ürünümüz 29 numara. 29 numaranın içinden bakalım ne çıkacak. Benefit'in The Professional bazı çıktı. Bende var aslında, benim bazı videolarımda rastlamışsınızdır. Şu an kullandığım, rutinde kullandığım yine bu boyutta 7,5 milimlik The Professional bazı var. Hatta dibinde kaldı benimki, az kaldı şu an. Bunu genelde T bölgemine tampon hareketlerle, yani şu şekilde tampon hareketlerle uyguladığınız bir ürün. 27 numaralı ürünümüz. Boy bir ürün. Bu Too Faced'in Better Than Sex maskarası. Ben daha önce bunun yine mini boyunu kullandım. Mini boy deyip geçmeyin çünkü bayağı uzun süre gidiyor bunlarda. Bu da 4.8 gramlık, yani yaklaşık 5 gramlık bir maskara. Bunu çok sevdiğim maskaralar içerisinde, yani 31 numaralı ürünü. Bunda da Fenty Beauty'nin bir ürünü çıktı. Hemen şöyle göstereyim. Fenty Beauty'nin bu mat rujlarından çıktı. Bir de ruj kabı çıktı. Evet, The Case olarak geçiyor. Yani şu ürünleri refill olarak alıyorsunuz. Bu da ruj kabı. Hemen size rengini de göstereyim. Şöyle bir kırmızı.
Bunu yine bu refill ürünü ruj kabına koyuyorsunuz ve o şekilde kullanıyorsunuz. Nasıl takıldığını bilmiyorum açık konuşmam gerekirse. Onu bir denemem, bakmam gerekecek. Bu da rujun kutusu. Guerlain'in rujlarında böyle bir ayrı satılıp kutusunu ayrı satılan rujları var. Onlara biraz benzettim ben. Bu da rujun kutusu. Olarak 28 numaralı ürün. Chameleon göz farlarından Bronze Garnet rengi bendeki. Charlotte Tilbury'nin orijinal boy bir böyle kalem farı çıktı. Şöyle göstereyim size. En çok bu ürün için sevindim dediğim gibi. Bunun rengi, yani rengini de şöyle gösterirsem. Çok güzel, çok kullanışlı bir ton bence. Rengi hatta size şöyle swatchlayayım. Böyle. Rengi bu şekilde. Gayet yumuşak, yağ gibi kayan bir yapıya sahip. Sabitleniyor mu bilemedim ama şu an henüz sabitlenmedi, öyle söyleyeyim. Rengi böyle. Evet, bu ürüne dediğim gibi çok sevindim gerçekten. Böyle bir ürün çıkmasına. Ülkemize en çok gelmesi beklenen markalardan biri olduğunu düşünüyorum Charlotte Tilbury'nin. Ben de kullandığım ürünleri var. Birkaç tane yurt dışından aldığım ürünleri var. Zaman içerisinde çok severek kullandım onları. Hala da kullanıyorum. Ama kalem farlarından yoktu. Bunları da denemek için sabırsızlanıyorum. Benim Sephora alışverişimin ilk bölümü bu şekildeydi. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.